Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi'nin Redmi K20 modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın arkadaşlar. K20'ye format atmamız için telefonumuzun açma kapama tuşu ve ses yükseltme tuşlarına birlikte beraber basılı tutuyoruz arkadaşlar. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Wipe All Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu ile Confirm'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Back to Main menu üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot to System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Xiaomi'nin Redmi K20 modeline format bu şekilde atılıyor. Arkadaşlar tekrardan söylemek istiyorum. Açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın. Ayrıca sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben size mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım.